Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ekrcoaster'ın Goodbye Hamster ve aynı zamanda bir videosunu daha izleyeceğiz. Çünkü videoları kısa. Ben bu durumdan çok sıkılmaya başladım. Kısa kısa videolar. Neyse hemen izleyelim. Evet, eski introsu gayet şık ve güzel. O zamanın klasik introlarından abi çok iyi. Eskiden ha- herkes hazır template kullanırdı. Aa, Silver.
Honey, it's time for school.
Ve video çok bulanık.
Okay, I'm coming.
Nereye gittin? Aa, bir şey diyor. Ne diyor? Aa, um, aa, ne, ne oluyor ya? Ben pek anlamış değilim. Evet. Kalp, mektup yani. Silver sözde hamster mı olması gerekiyor?
When I first saw you packing that little suitcase, I knew our time together was coming to an end.
İyi, güzel tatlış bir eviniz var valla.
Breaking, but you just remember
Bunlardan mı kurtulacaksın yoksa?
the fuzzy animal on the musical
Video çok aşırı şey ya. Hiç beğenmedim kalitesini.
Aw.
Yani bir şey demesi gerekiyor mu emin değilim. Çünkü duymuyorum.
Hurry, you're gonna miss the bus. Oh, sorry, I'm coming.
Aa, inanmıyorum. Konuştu. Üzgünüm geliyorum falan dedi. Evet, bu videonun konusu neydi hiç anlamadım. Biraz hem biraz adamı gördük. Ağzından çıkmayan kelimeleri gördük. Mükemmel. Hemen devam ediyoruz. Herobrine's Horror Horror Animation. Sadece horror da değil. Horror Horror Animation. <laughs> Allah'ım. Umarım çok korkutucu olmaz. Çok da korkmak istemiyorum şahsen. Bu videonun kalitesi de kötü. Neden görüntü bu kadar berbat? Aa, çok iyi olmuş. Şey çok iyi olmuş. Ee, müzik kutusundan gelen nota e, animasyonu mükemmel. Steve. Sesler geliyor Steve. Ne oluyor Steve? Oh, ben geliyorum mu? Kim diyor öyle ben geliyorum diye. Bu korkutucu açılar cidden biraz tırsmadım değil yani. Neden adamın üstündeyiz?
Um, asla arkana bakma mı? Asla arkana bakmamanı söylemişti. Oo, merhaba. Evet, asla arkana bakmamanı söylemişti dedim sana. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ekrcoaster'ın iki tane videosunu izledik. Hiç fena değillerdi ama dediğim gibi görüntüsü çok kötü. Umarım ileride, umarım videoları ileride daha iyi olur çünkü cidden rahatsız edici. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.